Orta Doğu yangınını ve kaosunu Türkiye'ye ithal etmeye çalışanlar el altından AKP tarafından desteklenmiş, özendirilmiş ve teşvik edilmiş midir? Sözüm ona Türk Baharı yaşatma hevesinde olanlar bölünmeyi çabuklaştırmak ve kardeş kavgasını tetiklemek için Taksim provokasyonunu atlama taşı olarak mı değerlendirmişlerdir? Taksim Topçu Kışlası'nın yapım süreci aylar önce yargıya havale edilmişken birdenbire koparılan fırtınanın amacı nedir? Arkasında hangi niyet ve emeller vardır? Türkiye bir oldu bittiyle getirilmek mi istenmiştir? Marjinal ve yasa dışı sol unsurların, bölücü milletvekillerinin başrolde olduğu Taksim'deki hadiselerle neyin olgunlaşması ve kabullendirilmesi hedeflenmiştir? Başbakan Erdoğan'ın Milliyetçi Hareket Partisi'ni Taksim'de protesto gösterisi yapan bir kısım muhalefet partisinin içinde sayması ise tamı tamına bir saptırmadır ve iftiradır. Bizim BDP, PKK ve aşırı uç örgütlerle yan yana gelmemiz aklın inkarıyla eşdeğerdir.